Merhaba çocuklar. Evet, biz bugün üçgen oluşturacağız. Yükseklik bulacağız ve alan hesaplayacağız. Hadi bakalım hep birlikte öncelikle üçgen oluşturmaya başlayalım. Birinci sırada bir dar açılı üçgen oluşturalım. Evet, dar açılı üçgeni oluşturdum ve tüm açım doksan dereceden küçük. Şimdi dar açılı üçgende yükseklik hesaplayalım. Yükseklik neydi? Bir köşeden tabana indirilen dikmeydi. Evet. Şimdi biz bu A, B, C üçgeninin yüksekliğini oluşturmuş olduk. Bir bakalım yükseklik nerede? İçeride. Yani dar açılı üçgenlerde yükseklik üçgenin içerisindedir. Bunu unutmuyoruz. Bu çok önemli. Şimdi alan hesaplayalım. Alan hesabına geldiğimizde de taban ve yüksekliğin çarpımını ikiye bölmemiz lazımdı. Öncelikle tabanı hesaplayalım. Sayıyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz birim tabanımız. Birim diyebilirim. Yüksekliğim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. Alan hesabına gelmek gerekirse şimdi burada alan eşittir yedi çarpı sekiz bölü ikiden alan eşittir yirmi sekiz birim karedir. Birincisini yaptık bir dar açılı üçgende. Evet, şimdi sırada ikinci üçgenimiz, yani dik açılı üçgen. Evet, dik açılı üçgen yaptım. Tabii ki buraya dikini belirtmem lazım ki bunun ben dik açılı üçgen olduğunu daha iyi anlayabileyim. Evet, dik açılı üçgenlerde iki kenar birbirine dik olduğu için bir daha yükseklik hesaplamama gerek yoktur. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim. Evet, tabanımızı biraz önce saymıştık. sekiz birimdi. Yani alanımız sekiz çarpı sekiz bölü ikiden kaç gelir? otuz iki birim kare. Evet, dik üçgende yükseklik üçgenin üzerindedir. Ve alan hesaplanırken taban çarpı yükseklik bölü iki kullanılır.
Evet, gelelim üçüncü üçgenimize, yani geniş açılı üçgenimiz. Evet, güzel bir geniş açılı üçgen oluşturdum. Evet, şimdi geniş açılı üçgende yüksekliği bulurken biz öncelikle şu parmağımla tuttuğum köşeni, köşeyi tabana en yakın uzaklıkla birleştirmem lazım. Ama tabanımı öncelikle şöyle bir uzatıyorum. Şimdi parmağımı tuttuğum köşemi evet en kısa mesafeyle aşağı indiriyorum. Evet. Burası benim neyim oldu? Yüksekliğim. Yüksekliği biz neyle ifade ediyorduk? H ile. H eşittir yükseklik. Tamamdır. Şimdi yüksekliğimiz kaç birim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz birim. dokuz birimlik bir yüksekliğim var. Şöyle, evet dokuz birim. Tabanımızı saymıştık, sekiz birimdi. Yine alan eşittir dokuz çarpı sekiz bölü ikiden dokuz kere sekiz yetmiş iki, yarısı otuz altı birim kare olarak yazabiliriz.